Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ve annemle parka geldik. Birazdan zaten parka <laughs> yaklaşacağız. O zaman hadi gelin parka gidelim. Gelin. Arkadaşlar şimdi merdivenlerden çıkıp parka çok az yaklaştık. Yani kara göründü diyebilirim size. Ay nefes nefese kaldım. Ee, şurası. Şurası basketbol sahası. Şurada. Gerçekten çok güzel bir park. Çok büyük. Ve böyle tünel var. Tünelin içinden de size göstereceğim nasıl gözüküyor diye. Nefes nefese kaldım. Koşalım. <laughs> Şu an koşuyorum. Nasıl bir görüntü oluyor bilmiyorum ama şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar biz parka geldik. Şimdi sallanacağım. Tek başıma birazcık yavaş sallanıyor olabilirim ama birazcık yani hızlanacağım. Oh çok güzel. Arkadaşlar gerçekten bu park çok güzel. Yani birazcık küçük ama böyle az önce de dediğim gibi tünel falan var, böyle Survivor parkı gibi şeyler var. Düşüyorum. Arkadaşlar ben biraz hızlandım. Baya baya hızlandım. Hiç annem ellemedi. Böyle kendi kendime hızlandım değil mi anne?
Evet.
Düşeceğim. Şimdi dur, duracağım. Biraz parkı göstereceğim size. Ama duramıyorum. Dur. Arkadaşlar ben salıncaktan indim. Kamerayı durdum. Şimdi bilmiyorum güneşten görebiliyor musunuz ama şöyle bir parkı göstermek istiyorum size. Durun güneşten nasıl gözüküyor? Ha. Şöyle çok güzel bir park. Şimdi ben nereden çıkacağımı çok iyi biliyorum. Ee, nereden çıkacak? Bilmiyorum şimdi nereden çok iyi çıkacağımı. Oo. Gelin normal merdivenlerden çıkalım. Hem telefonla daha kolay oluyor normal merdivenlerden çıkmak. Çıkıyorum. Şurada böyle bir yer var. Bu genellikle bütün parklarda oluyor zaten. Ben en çok burasını seviyorum. Şöyle bakın buradan etrafı görebiliyorsunuz. Ve sarı bir kaydırak var. Buradan da kayabiliyorsunuz ve düşebiliyorsunuz. Şimdi diğer çıkış yerlerini göstereceğim. Ay nefes nefese kaldım. Arkadaşlar bakın şuradan da bir çıkma yeri var. Hem burası çıkış hem de iniş galiba. Ben öyle biliyorum. Durun. <laughs> Şöyle daha doğru oluyor. Birazcık sallanıyor. Hele tek elle biraz zor oluyor. Şu an kameranın nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. <laughs> Bakın arkadaşlar bir de şöyle bir çıkma yeri var. Bir de burada abaküs gibi yerler var. Şimdi ben buradan çıkıp şuradan inip oradan çıkacağım. Çok saçma bir şey yapacağım.
Sakın içme.
Bakın.
Bakın arkadaşlar şurada beyaz bir kaydırak var. Şimdi buradan ineceğim. Bismillah, burası daha hızlı. Arkadaşlar şimdi ben buradan daha rahat çıkmak için anneme telefonu verdim. Bakalım. Çıkacağım böyle. Oh, çok çok zor. Evet. Evet. Arkadaşlar burada dediğim gibi abaküs gibi şeyler var. Ben de
Sanırım trafik biraz yoğun Zeynep, değil mi?
Evet. Ve buradan da iniyoruz. <laughs> Çok kolay oldu. Ah! Anne gelsene, şuradan çıkacağım. Gelin arkadaşlar şuradan. Hoş. Şöyle çıkma yerleri de var. Ben biraz yamuk bıraktım.
Dikkatli oluyoruz biraz.
Evet. Ben buradan çıkacağım yine. Anne şöyle gelsene. Bir. Arkadaşlar burada ineceğim. Hem altında taş var, daha iyi olur. Ama elim kaygan. Gelmiyor. Elime bir şey sürmem gerekiyor kaygan olması için. Şimdi gelin şuna binelim. Baş. Bu biraz küçük ama <laughs> olsun. Bayağı iyi sallanıyor.
Hadi hızlı sallan.
Ben buradan ineceğim.
Oo, uçuyorsun yavaş.
Biraz o sana küçük galiba, değil mi?
Evet.
Yaşına göre biraz küçük.
Şurası daha iyi. Ben buradan. Arkadaşlar ben buradan göstermiştim nasıl çıktığımı. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Biraz hareket ediyorum. Merhaba. <laughs> Gel.
Gidelim bakalım. Nereden geçiyoruz?
Bir, iki, üç. Oh! Ay çok zor oldu. Arkadaşlar şimdi annemle parkur yapacağız ve saniyeli olacak. Annem otuz beşe kadar sayacak. İlk önce bir parkuru anlatayım. Belki süreyi daha uzun yapabilirim. Şimdi şuradan çıkacağım. Buradan geçip şu labirent gibi şeyler yapayım. Beyaz kaydıraktan kayıp anneme çak yapacağım. Sonra şu renkli ne denir buna? Basamaklardan çıkacağım. Yine bundan geçip bu sefer şurada bir yer var. Maviden kayıp annemin eline çak yapacağım ve normal kaydıraktan kayıp sarıdan inip çak yapacağım. En sonunda da şu demirden ineceğim. O zaman anne kırk.
kırka kadar. İyi, başlayalım bakalım. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
Anne elini getir. Ah uçuyorum buradan.
on beş. Arkadanmış arkadaşlar, geçiyoruz. on altı, on yedi, on sekiz,
Aa!
on dokuz,
Sarıdan kayacağım arkadaşlar.
yirmi. Sarı nerede? Burada. Tamam, devam et. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört,
Ah! Şimdi şimdi. Ah çok yapmadım. İki kere çok yapacağım.
yirmi beş, yirmi altı. Yoruldun değil mi?
Evet.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Otuz, otuz diyelim, düz yap. Sap olsun.
Süper. kırk demiştik ama sen otuz saniyede bitirdin.
Yoruldum.
Biraz dinlen şimdi.
Arkadaşlar dur ben çıkacağım. Burası minikler için, buradan kaymayacağım. Şurası çok eğlenceli. Ah düşeceğim. Şimdi sizce buradan mı buradan? Bence buradan geçip bu sarıdan kayacağız. <laughs> Ay, gerçekten şu ve beyaz çok hızlı. Arkadaşlar bir kere daha kayacağım.
Ay, burada çok da parkımız oynanıyor yani.
Ya da beyazdan kayalım arkadaşlar. Merhaba, ben beyazdan kayacağım. Hem daha iyi olur.
Bizi bekle.
Arkadaşlar İnemiyorum. Bakın şurası çok güzel de ben oraya çıkamıyorum. Çok büyük. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Diğer videoda sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.